Bu metne göre kader ve kaza kavramı ile ilgili yargılarından hangilerinin doğru olduğu sorulmuş. Metinde ise kaderden bahsetmiş. Kader, Allah'ın sonsuz ilmi, iradesi ve kudretiyle evrende bulunan her şeyi planlaması ve programlamasını ifade eder. Yani Allah belli bir plana ve programa göre evreni yaratması. Yani ona göre hareket etmesi, evrendeki düzenin buna göre sağlanması. Kaza ise Yüce Allah'ın varlıklara karşı karar, emir ve fiillerini ifade etmek için kullanılan bir kavramdır. Bir başka deyişle Allah'ın planladığı olayları yaratması, yani gerçekleşmesi. Yani Allah bir şeye göre planlamış ve bunu gerçekleştirmişse buna ne diyoruz? Kaza diyoruz. Yani gerçekleşmiş olursa kaza. Ancak programlaması genel şeyinden bahsediyorsa buna da kader diyoruz. Birincisinde yer çekimi kanunu kader kavramıyla ifade edilir. Yani Allah'ın koymuş olduğu kanundan bahsederse evet bu kader kavramıyla ifade edilmiş olur. Burası doğru. Belirli bir sıcağa ulaşan suyun kaynaması, yani mesela su yüz dereceye ulaştı ve başladı kaynamaya. Ne oldu? Kaynadı. Kaynamış olması nedir? Gerçekleşmesidir. Gerçekleştiyse o zaman nedir? O zaman kazadır. Bu kazaya örnektir demiş. Evet, bu kazadır. Dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesi kaderin sonucudur. Şimdi Allah'ın bir programlaması vardı. E bu programlaması nedir? Koymuş olduğu yasası. E dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesi. Dolayısıyla kendi ekseni etrafında dönüyor. Genel bir şey ifade etmiş. Dolayısıyla bu da ne olmuş olur? Kader olmuş olur. Dolayısıyla bu da olur. Bu durumda doğru cevabımız D seçeneği. Bu ayette Hazreti Musa ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisine ulaşılamaz diye sorulmuş. Ayet-i kerimede ise Musa belirlediğimiz yere, yani Tur'a gelip Rabbi de ona konuşunca Rabbim bana kendini göster, sana bakayım dedi. Allah da beni dünyada katiyen göremezsin. Fakat şu dağa bak, eğer o yerinde durursa sen de beni görebilirsin dedi. Rabbi dağa tecelli edince onu darmadağın ediverdi. Musa da baygın düştü, ayılınca seni eksikliklerden uzak tutarım Allah'ım. Sana tövbe ettim. Ben inananların ilkiyim dedi. Şimdi buradan hangisine ulaşılamaz diye sormuştu. Allah karşı saygısını görüyoruz. Onu bütün eksikliklerden uzak tutması, e, Allah'a karşı olan saygısıyla ilgili, bağışlama dilemesi, tövbe etmesi, bağışlama dilemesiyle ilgili, izniyle mucizeler göstermesi yok. Çünkü burada mucizesinden hiç bahsetmiyor. Bu olmaz. Allah'ın yüceliğini kabul eden bir Müslüman olduğunu görüyoruz ve en sonunda e, ben Müslümanların ilkiyim, yani inananların ilkiyim. Allah'a inandığından bahsetmiş oluyor. Müslüman olmuş oluyor. E, çünkü Müslüman demek inanan demek. Dolayısıyla bu da olur. Bu durumda doğru cevabımız C seçeneği.
Bu metinde yardımlaşmanın hangi yönüne vurgu yapılmış olduğu sormuş. Metinde ise kişi hayatının tümünü ancak yardımlaşma ile sağlayabilir. Yani kişi hayatını sürdürebilmesi için yardıma ihtiyacı vardır. Bu sebeple her birey başka bir bireye muhtaçtır. Örneğin yöneticiler halka, halk da yöneticilere ihtiyaç duyar. Aynı zamanda toplumun her kesimi kendini güvende tutan güvenlik güçlerine ihtiyaç duyarlar. Bu sebeple yardımlaşma konusunda gerçek gereken hassasiyeti göstermeyen toplumlar kesinlikle varlıklarını sürdüremezler. Yani toplumun da bireyin de varlığını sürdürebilmesi için yardımlaşması gerektiğinden bahsediliyor. A seçeneğinde dinin emir ve tavsiyeleri arasında yer alır demiş. Burada dinin emrinden bahsetmemiş. Yani İslam dini insanlara yardım etsin vesaire demiyor. Dolayısıyla bu değil. Yerine getirilmesinde zaman şartı aranmaz demiş. Şimdi hangi zaman diliminde yapılacak vesairesinden bahsetmiyor. Zamandan bahsetmiyor. Gizlilik esasına göre yapılıp yapılmamasından da bahsetmiyor. Yani yardım edeceksiniz ancak bu yardımı gizli yapın gibi bundan da bahsetmemiş. Bireyin ve toplumun vazgeçilmez bir ihtiyacı. Evet, bireyin ve toplumun ihtiyacı olması yönünden bahsediyor. Dolayısıyla doğru cevabımız D seçeneği. <clears throat> Tabloda belirtilen kavramlara aşağıdaki ayetlerden hangisi örnek gösterilemez diye sormuş. Tabloda ise ilimden bahsetmiş, kudretten bahsetmiş ve iradeden bahsetmiş. İlim, Allah'ın gerek duyular alemini gerekse duyu ötesi ait bütün nesneler vesairesi bilmesi demek. E, kudret ise Allah'ın her şeye gücünün yetmesi, yani her ne varsa her şeye gücünün yetmesi, dilediğini var etmesi ya da yok etmesi. İradesi ise Allah'ın dilemesi ve dilediğini dilediği şekilde yapması anlamlarına geliyormuş. Şimdi hangisi buna örnek gösterilemez dedi. A seçeneğinde insanlar arasında Allah'ı bırakıp da ona ortak koşanlar vardır. Onları Allah'ı severcesine severler. Yani ortak koştukları putları bu şekilde severler. Müminlerin Allah'a olan sevgisi daha güçlü bir sevgidir demiş. Şimdi burada Allah'a olan sevgiden bahsetmiş. Ancak tabloda bundan bahsedilmiyor. Bu değil. Gökleri ve yeri yaratan Allah'ın onların benzerinde yaratmaya gücü yetmez mi? Evet, yeter. O hakkıyla yaratandır, hakkıyla bilendir. Allah'ın yaratmaya gücünün yetmesi, kudretiyle ilgili. Ayetlerimizi yalanlayanlar, karanlıklar içerisindeki bir takım sağırlar ve dilsizlerdir. Allah kimi dilerse onu şaşırtır. Kimi de dilerse onu dosdoğru yola, dosdoğru yol üzere kılar. Şimdi Allah dilediğini e, yapması, Allah'ın dilemesi, iradesiyle ilgili. Dolayısıyla bu da var. O kullarının önlerindekileri ve arkalarındakilerini, yani yaptıklarını ve yapacaklarını bilir.
Onlar onun ilminden kendisinin dilediği kadarından başka bir şey kavrayamaz. Şimdi Allah'ın her şeyi bilmesi ilim sıfatıyla ilgili, dolayısıyla bu da var. Bu durumda doğru cevabımız A seçeneği. Bu ayette yasalarından hangilerine ilişkin esaslar yer almaktadır diye sorulmuş. Ayet-i kerimede ise ey iman edenler, kendiniz, ana babanız ve en yakınlarınızın aleyhine de olsa Allah için şahitlik yaparak adaleti titizlikle ayakta tutan kimseler olun. Şahitlik ettikleriniz zengin veya fakir de olsalar adaletten ayrılmayın. Çünkü Allah ikisine de daha yakındır. Onları sizden çok, onlara sizden çok kayırır. Öyleyse adalet yerine getirmede nefsinize uymayın. Şimdi burada adil davranmaktan bahsetmiş. Adil davranmak toplumla ilgili, dolayısıyla toplumsal yasadan bahsetmiş oluruz. Biyolojik yasadan bahsetmiyoruz çünkü biyolojik yasada insanın ya da canlıların bir özelliğinden bahsetmesi lazım. Yani yemesi, içmesi, fiziksel özelliği gibi. Dolayısıyla burada toplumsal durumdan bahsettiği için bu olmaz. E, fiziksel yasa maddeye ait özellik, maddeye ait bir özellikten de bahsedilmiyor. Dolayısıyla bu da olmaz. Doğru cevabımız A seçeneği. Bu ayette Allah ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine yer verilmemiş diye soruluyor. Ayet-i kerime ise Ayet-el Kürsü, Allah kendinden başka hiçbir ilah olmayandır. Diridir, kayyumdur. Onu ne bir uyuklama tutar ne de bir uyku. Göklerdeki her şey, yerdeki her şey O'nundur. Yani her şeyin sahibi Allah'tır. İzni olmadan O'nun katında şefaatte bulunacak kimdir? O, kulların önlerindekileri ve arkalarındakileri yapmış olduklarını ve yapacaklarını bilir. Onlar O'nun ilminden, kendisinin dilediği kadarından başka bir şey kavrayamazlar. Onun kürsüsü bütün gökleri ve yeri kaplayıp kuşatmıştır. O göklere, yere, bütün evrene hükmedecektir. Hükmetmektedir. Yani Allah evrende ne varsa hepsine hükmediyor. Gökleri ve yeri koruyup gözetmek ona güç gelmez. O yücedir, büyüktür. Ayet-i kerimesi verilmiş. Şimdi burada hangisine yer verilmemiş diye sordu. Alemde bulunan her şey ona aittir. Yani ne varsa her şey onundur diyor. Bu var.
Yarattıkları üzerinde tam bir hakimiyet sahibi olduğunu görüyoruz. Çünkü yarattıklarının hepsini hükmettiğinden bahsediyordu. Dolayısıyla bu var. Kullarının davranışlarını adaletiyle kusursuz yargılar demiş. Şimdi burada insanların davranışlarını yargılamak gibi bir durumdan bahsetmiyor. Bu yok. Kullarının geleceğe dair planları hakkında bilgisi vardır. Çünkü yaptıklarını bildiği gibi yapacaklarını da biliyor. Dolayısıyla bu da olur. Bu durumda doğru cevabımız C seçeneği. Bu metne göre aşağıdaki ifadelerden hangisi doğru değildir? Yani hangisi yanlış diye sormuş. Metinde ise Yüce Allah insanlara sınırlı irade özelliği vererek onları yaptıklarından sorumlu tutmuş. Yani vermiş olduğu bir irade var ancak sınırlı ve bu iradesini gerçekleştirmiş olduklarından da sorumlular. Bu sorumluluğun tam anlamıyla oluşması için kişinin dışarıdan herhangi bir baskı almaması, davranışlarını zorlama olmadan yerine getirmesi lazım. Yani zorla bir şey yaptırılmış olursa o zaman bu olmaz. Bu şartlar sağlanmadığında bir kişinin özgür ve sorumlu olduğundan söz edilemez. Yani baskıyla davranışlarda bulunursa bu olmaz. Yani bir şeye inandırmak istiyoruz, zorla inandırmak gibi. Dolayısıyla zorlama olmadan kendi özgür iradesiyle yapması gerekiyor demektir. Hangisi doğru değil diye sordu bize. İrade insana verilmiş tercih edebilme yeteneğidir. Evet, insana verilmiş olan tercih edebilme. Bundan dolayı da sorumlu oluyordu. Dolayısıyla bu var. Bireye uygulanan baskı özgür iradeye engel oluşturur. Evet, burada ondan bahsediyor. Yani eğer baskı yaparak, zorlayarak bir şey yaparsan o zaman bu tam özgür olmadığından dolayı sorumlu olmayacağı gibi durumdan bahsediyor. Bu var. İnsan verdiği kararların tümünden sorumlu tutulmaktadır demiş. Verdiği kararların tümünden sorumlu tutulamaz. Çünkü eğer zorlama söz konusuysa bundan sorumlu olmaz çünkü. Yani çünkü sorumlu olabilmesi için ne lazımdı? Özgür iradesiyle yapması gerekiyordu. Bu yanlış olur. Kişinin özgür kabul edilebilmesinde zorlanmanın olmaması gerekir. Yani özgür olabilmesi için zorlama olmaması gerekir. Bundan bahsediyor. Dolayısıyla bu var. Bu durumda doğru cevabımız C seçeneği. Aşağıdaki ayetlerden hangisi tevekkül inancına örnek oluşturmaz diye sorulmuş. Tevekkül ise Allah'a dayanıp güvenmek, çalışıp çabalarken Allah'ı daima yanımızda bilmek ve işlerin sonucunu Allah'a bırakmak demek. Demek ki Allah'a dayanmak, Allah'a güvenmek gibi ifadelerden bahsedecektir. A seçeneğine kararını verdiğin zaman artık Allah'a dayanıp güven. Çünkü Allah kendisine dayanıp güvenenleri sever. Yani tevekkül edenleri sever. Bu tevekkülle ilgili.
Eğer birbirinize güvenirseniz kendisine güvenilen kimse emanetini yani borcunu ödesin ve Rabbi Allah'tan sakınsın. Şimdi burada insanların birbirine güvenmesinden bahsetmiş. Allah'a güvenmekten değil. Bu olmaz. C seçeneğinde o inananların imanlarını kat kat artırmaları için kalplerine huzur ve güven indirendir. Göklerin ve yerin orduları Allah'ındır. Şimdi Allah'a güvenmekten bahsetmiş. Çünkü onların kalplerine güven veriyor. Dolayısıyla göklerin ve yerin sahibi Allah. Dolayısıyla ona güvenmekten, dayanmaktan bahsetmiş oluyor. Bu da tevekkülle ilgili olur. Hani o bir vakit kavmine şöyle demişti. Ey kavmim! Eğer benim konumum, benim konumum ve Allah'ın ayetleriyle öğüt vermem size ağır geliyorsa, biliniz ki ben sadece Allah'a dayanıp güvenmişim. Yine Allah'a dayanıp güvenmekten bahsetmiş. Yine tevekkülden bahsedilmiş. Bu durumda doğru cevabımız B seçeneği. Bu düşünceye sahip olan bir kimsede düşüncelerinden hangilerinin geliştiği söylenebilir diye sorulmuş. Parçada ise kadere inanan bir kimse evrende olup biten her şeyin Allah tarafından var edildiğini, her şeyin bir plan dahilinde işlediğinin ve özellikle kendisine verilen irade ile tercihlerde bulunarak sorumluluk üstlenmesi gerektiğini farkında olur. Şimdi burada kadere inanmış olmasıyla birlikte insanın kendi iradesiyle gerçekleştirmiş olduğu şeylerden bahsediyor. Şimdi bu düşünceye sahipse başına bir felaket gelmemesi için gerekli tedbirleri alır. Çünkü kişinin kendi iradesi var. Bu iradesiyle tedbirleri alması beklenir. Kainatta gerçekleşen hiçbir şeyin rastlantı sonucu olmadığını fark edecektir. Çünkü her şey Allah tarafından yaratılmış olduğunu görmüş oluyoruz. Dolayısıyla rastlantısıyla, yani rastgele, tesadüfen oluşması mümkün değildir. O zaman rastgele oluşmadığının farkına varmış olacaktır. Olumsuzlukların kendisi için değiştirilemez bir gerçek olduğunu kabul eder demiş. Şimdi burada insan iradesinden bahsediyor. Dolayısıyla insan iradesiyle kendi tercihlerinde bulunuyorsa o zaman doğru karar alarak, doğru tercihlerde bulunarak olumsuzlukların önüne geçebilir. Bu yanlış olur. Bu durumda bir ve iki doğru cevabımız B seçeneği.
Bu dizelerde kader ile ilgili kavramlardan hangisine vurgu yapılmış olduğu soruluyor. Dizelerde ise tohum saç, bitmezse toprak utansın. Hedefe varmayan mızrak utansın. Hey gidi küheylan, koşmana bak sen. Çatlarsan doğuran kısrak usa utansın diyor. Şimdi burada bir emek etmek var. Sen emeğini et, e, emeğinin karşılığını alacaksın diyor. Dolayısıyla burada emek var. Bu durumda emekten bahsetmiş olur. Tevekkül neydi? Allah'a güvenmek, sığınmak, dayanmaktı. Burada Allah'a güvenmek gibi bir durumdan bahsetmiyor. Yine bunu karşılığını, yani emeğinin bir karşılığından bahsetmemiş. Karşılığını aldığından değil, daha çok burada bahsedilen şey ne? Sen emek et, yani işte toprağına tohumunu saç diyor. Yani sana düşen nedir? Bunu yapmaktır. Dolayısıyla burada rızıktan değil emekten bahsetmiş oluruz. Şimdi burada elde etmiş olduğu bir başarıdan da bahsetmemiş. Yani işte yapmış olduğu bir şeyin sonucunda elde etmiş olduğu, varmış olduğu bir başarı yok. Dolayısıyla bu da değil. Bu durumda doğru cevabımız B seçeneği.